Yeraltı dünyasının ağır toplarının birbiri ardına tahliye edilmesi, artık hesaplaşmalarının halkın gözü önünde yapılmasıyla Türkiye adeta yeniden 90'lı yıllar sürecini yaşar oldu. Güçlenip siyasetle işbirliği tutanlar, birbirlerine açıktan tehdit gönderenlerin yanı sıra bir de yabancı mafya gruplarının etkisi hissedilmeye başlandı. Öte yandan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun ardından göreve gelen Ali Yerlikaya, yeraltı dünyasıyla mücadele edeceğinin kararlılığını ortaya koydu. Geçtiğimiz günlerde açıklama yapan MHP lideri Devlet Bahçeli'nin açıklamaları bu ilerlemeden duyulan rahatsızlık olarak yorumlandı. Ayhan Bora Kaplan'a yapılan operasyonun devam edip etmeyeceği ise merak ediliyordu. T24 yazarı Tolga Şardan son yıllarda gelişen bu süreçlerin röntgenini çekti. Hangi grup ne yönde hareket ediyor, siyasetin duruşu ne? Hatırlayalım, İlk önce Alaaddin Çakıcı cezaevinden tahliye oldu. Ardından bu kez Kürşat Yılmaz cezaevinden çıktı. Cezaevinden çıkan son isimse Sedat Şahin'di. Her üç isim her ne kadar cezaevinden adamlarını yönlendirseler de tahliye olduktan sonra gruplarını daha güçlü biçimde yönetmeye başladılar doğal olarak. Çakıcı, Yılmaz ve Şahin'in yanı sıra genç kuşak organize suç örgütü liderlerinden Barış Boyun'un da adı birkaç yıldır mafya haberlerine konu oluyordu. Eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun görev sırasında kendisine yönelen eleştirilerden birisi de bilhassa İstanbul merkezli faaliyet yürüten Sarallar grubunun diğer gruplara üstünlük kurmasıydı. Soylu'nun Sarallara yönelik bir operasyonla ilgili olarak İstanbul Emniyet Müdürü Zafer Aktaş'la yaşadığı tartışma halen akıllarda. Aktaş'a Sarallara yönelik operasyon konusunda neden kendisine bilgi verilmediği yönünde tepkisini gösteren Soylu'ya İstanbul Emniyet Müdürü verdiği "size her söylediğimizde sızıntı olduğu" yanıtını geçen Kasım'da büyüteçe konu olmuş, kamuoyunda da epeyce tartışılmıştı bu diyalog. Emniyet kaynaklarına göre önde gelen 3 organize suç örgütü liderinin tahliyesi sonrasında oluşan yeni tablo şöyle şekillendi. Öncelikle son birkaç yıldır İstanbul'da etkili olan polis kayıtlarına göre en etkin mafya grubu olan Saralların kendileri gibi Karadeniz kökenli Hacı Süleymanoğlu grubuyla yan yana durduğu ifade ediliyor. Bu grubun karşısında ise daha kalabalık bir oluşum var. Bu oluşumda Çakıcı, Sedat Şahin, Kürşat Yılmaz ve Barış Boyun yer aldı. Bu arada Almanya'da yoğun faaliyetleri bulunan ve Çeşme'de bazı mekanlarda etkinliği olduğu bilinen Necati Arabacı da yine bu gruba dışarıdan destek veriyor. Bilindiği gibi Almanya'da kurulu Hells Angel grubunun lideri Necati Arabacı kısa bir süre önce Ankara'da Ayhan Bora Kaplan'ın oğlunun sünnet düğününde görüldü. Aynı düğünde Çakıcı'nın yeğeni Barış Çakıcı da yer aldı.
Burada geçtiğimiz günlerde Yunanistan'da yaşanan mafya hesaplaşmasında ekibi öldürülen Barış Boyun'a ayrı parantez açmak gerekiyor. Şöyle ki ikinci grup içinde yer alan Barış Boyun'un liderliğini yaptığı Daltonlar grubuna karşı Red Kit grubu var. Bu grup aynı zamanda Sarallar grubunun alt grubu olarak biliniyor. Sarallar grubunun bir diğer alt grubu liderliğini Soner Reçber'in yaptığı Göl grubu. Barış Boyun, İstanbul'da motosikletli infaz timlerini hayata geçiren mafya lideri olarak tanınıyor. İstanbul'daki eylemleri sonrasında önce Gürcistan'a giden Boyun, oradan Abazya ve Ukrayna üzerinden İtalya'ya geçti. Boyun'un İtalya'ya yasa dışı yollardan geçtiği emniyet kayıtlarında mevcut. Rimini'de yakalanan Boyun, Türkiye'ye iade işlemleri sırasında yerel güvenlik makamlarınca serbest bırakıldı. Boyun'un ülkede ev aldığı tespit edildi. İtalya güvenlik makamları Türkiye'nin girişimi sonrasında Boyun'a oturum izni vermedi. Ayrıca İstanbul'da faaliyet gösteren Sırp kökenli suç örgütü lideri Jovan Vukotic'in öldürülmesinde Barış Boyun'un ekibinin görev yaptığı ifade ediliyor. Vukotic grubunun Sarallar grubuyla bağlantısının bulunduğu yine emniyet kaynaklarından yansıyan bilgilerden. Organize suç örgütleri içinde bu gelişmeler yaşanırken İstanbul'da yaşanan silahlı çatışmalarda Uzi marka otomatik silahların kullanılması ve operasyonlarda ele geçirilmesi de dikkat çeken bir diğer nokta. Daha önceleri Kalaşnikov marka otomatik tüfeklerin kullanıldığı çatışmalarda son dönemde Glock ve Uzi'ler de suç örgütlerince tercih ediliyor. Peki Süleyman Soylu Ankara'ya gelecek mi? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasama dönemi pazar günü başlıyor. Yeni dönem nedeniyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde özel oturum yapılacak. Açılışta gözler elbette AK Parti İstanbul Milletvekili Süleyman Soylu'da olacak. Aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi İçişleri Komisyonu Başkanı olan Soylu'nun Ayhan Bora Kaplan'a yönelik operasyondan sonra Ankara'ya gelip gelmeyeceği de merak konusu. Yaşanan süreçte partisinden destek görmediği ifade edilen Soylu'nun yeni yasama yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki devam durumu da yine kamuoyunun ilgisini çekecek şüphesiz. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.